Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PLS yani Pro League Soccer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız PTC, bakın donmuş gibi yaptım. PTC'nin ülkesini yenip gruplara kalmıştık ve gruplarda Polonya, Portekiz, Türkiye ve Danimarka yani Türkiye biz vardı. İnşallah adamlar bizim ağzımıza yapmazlar. İnşallah. Hadi Zeki, koş Zeki. Ya dur bir dakika ya. Ayarlar. Ne diyor? Maç team. Diyor mani. Şurada kontrol mod var. Kamera height var. Show play'im. Boş ver show play'im neyim. Allah'ım isimleri okuyucuk söylüyoruz. Boş ver olsun. Manuel var. Şunda da kendisi oynuyor. Manuel Toç. Tuttır tuttır dı dın dın dın. Arda Güler, seni gören yüzü güler. Orkun geliyor. Orkun pas verdi. <laughs> Lan ben de bu kaleye atıyor zannettim. Yanlış kaleye atıyordum ya az kala. Enes'ini Allah. Abdülkadir Ömür. Arda. Abdülkerim. Abdülkerim. <laughs> Abdül Arda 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 Güler. Kırmızı değil, sarı hocam. Şu böyle kendi kaleme vuruyor. <laughs> Abdülkerim, Abdül. Zeki, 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 8, 8, 8. Kilimsi. Kilimsi, kildim. Of, söylenmiyor. Zeki. Zeki, Zeki düşündü. Hadi Cengiz. Ay. Adamlara çarptı be. Haydi. Aa, nasıl alamadık o topu ya? Haydi Merih oğlum, alırsın ya. Uy. Haydi Merih Demiral. Merih Demiral. Ortayı aç. Açamadı. <laughs> Oha oha. Sarı kart Lewandowski. Ne yapıyorsun? Lewandowski bir çıksa var ya çok iyi olur.
Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz hocam. Hocam penaltı vardı sanki ya. Ah be Merih. Ah be Merih. Verseydin. Ah be Merih ya. Geçseydi o pas. Niye geçiremedin ya? Şu Lewandowski bir kırmızı görse var ya. Çok güzel olacak. Zeki aldın onu. Zeki aldın onu. Aldın onu Zeki. Zeki sen zekisin. Gol tamam, sarı ve hiçbir şey vermedi. Böyle bizim Uğurcan Çakır çok rahat kalede dermişim. Hadi Zeki bravo. Abdülkerim Ömür. Abdülkerim Ömür mü? Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı. Oy Cengiz Ünder. Cengiz. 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 Tam aşırtmayı yapacaktım. Aşırtma olmadı. Aha. Haydi oğlum. Alırsın. Ya alırdın ya Enes ya. Tam, top içimden mi? Hala top içimden geçiyor. Haydi Arda Güler. Haydi koş oğlum. Enes. Hocam ben basmadım ya. Hadi Abdülkadir Ömür. Korner. Korner hocam. Hocam. Ne taçı ya? Cengiz vur. Haydi. Aa. Oğlum top eline yapıştı ha. Vallahi sekmesi lazım elinden. Nasıl sekmedi oğlum elinden? Bitirme. Ah be. İlk maçımız berabere bitmemeli. 1-0 olsun bizim olsun. Benim bir lafım vardır. 1-0 olsun bizim olsun. Ay aman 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 aman. Haydi Arda aldı Arda. Haydi Arda. Oğlum ya. Üf, o geçilmiyor ki. Top geçmiyor. Ya, Abdülkerim uzaklaştır. Uzaklaştır. Aferin güzel uzaklaştırdık. Hayır hayır. Lewandowski bir kırmızı görse var ya. Hayır. No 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 no. Ha. Du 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 du. Tuttum bu adamı. Atamaz bunu. Hayır ya. Uğurcan orayı niye boş bırakıyorsun ya?
Bomboş hala ara böyle. Bekliyor ya. Normal bekliyor. Oğlum <laughs> oğlum normal. Oğlum gereksiz bir maçta değilsin oğlum, grup maçındasın ya. Ver lan sarıyı. Hadi hadi hadi. Tün yiyor mu o sarı ben? Tün yiyor mu? Helal, aldın onu hocam. Dik artık hadi dik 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 dik, oyalanma oyalanma. Cengiz Ünder, haydi Cengiz. Haydi ya, alırdım ben onu. Uy, son anda çıkardı. Haydi Eren. Evet. Uy, Kerem Aktürkoğlu. Haydi Cengiz. Haydi Cengiz. Cengiz verdi. Enes Ünal. Enes. Vur Enes. Ah! Biraz daha hafif bassaydım. Ha, biraz daha hafif. Çok bastık ya. Biraz daha yavaş bassaydım. Girebilirdi. Aldım onu. Hayır, Lewandowski pas verdi ya resmen. Oha. Enes, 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 Enes. Enes güzel Enes. Haydi. Ah. O turuncuyu ben nasıl yapıyorum? Şöyle mi yapıyorum? Nasıl yapıyorum? Aa, boştu ya. Çarpmış zaten birine ya. Nasıl girmedi o? Aa! Aa! Outmuş. Ah be, ah be. Arda hadi Arda, haydi Arda. Oo, Nati diye adamı niye kimse tutmuyor? Yakubi kim oğlum? Polonya'dan da çok adam ben bir şeyini bilirim, bir Szymański bilirim, bir de Lewandowski bilirim. Haydi. Çok güzel ya. Çok güzel o pas. Enes. Haydi Arda. Haydi Arda. Ah. Haydi Kerem. Haydi Kerem, aldın hadi. Kerem ya. Ya Kerem toptan korkuyor ya ama hocam. Hadi Zeki hadi. Hocam bitirme. Topun önünden çekilmiyor ki. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Sizdeki videoda görüşmek üzere. Yeniden sizi çok seviyorum. Bay bay.